Aylardır süren derin bir sessizliğin ardından Wake One Entertainment'tan gelen açıklama, aisna hayranlarının kalbine adeta bir hançer gibi saplandı. Şirket, Yun Yiun'un gruptan ayrıldığını kısaca duyurduğunda bu haber sevenleri arasında tam bir şok dalgası yarattı. Özellikle ayrılığın gerekçesi olarak gösterilen sağlık sorunları herkesi hem üzmüş hem de endişelendirmişti. Hayranlar bu açıklamayı üzüntüyle de olsa kabullenmiş, Yiun'un bir an önce sağlığına kavuşması için dualar etmeye başlamıştı. Ancak kimse bu vedanın ardındaki sır perdesinin bambaşka bir olayla aralanacağını tahmin edemezdi. Her şey, Yiun'un Boys Planet yarışmasıyla tanınan eski sevgilisi Ryan'la birlikte görülmesiyle başladı. Kısa bir süre sonra Ryan'ın TikTok hesabından paylaştığı, ikilinin keyifli anlarını içeren kısa bir video, sosyal medyanın en ücra köşelerinde bile anında yankı buldu. Video, ne olduğunu anlayamadan göz açıp kapayıncaya kadar silinse de artık çok geçti. Uyanık hayranlar videoyu çoktan kaydetmiş ve internetin dört bir yanına yayarak ateşli bir tartışmanın fitilini ateşlemişti. Görüntüler hayran kitlesini tam anlamıyla ikiye böldü. Bir yanda aylardır kendisinden haber alınamayan Yiun'un o tanıdık gülümsemesiyle yeniden ortaya çıkması, sevenleri için adeta bir bayram havası yarattı. Onu mutlu ve sağlıklı görmek birçok kişi için en büyük teselliydi. Ancak bu sevinç yerini çok geçmeden büyük bir öfkeye ve hayal kırıklığına bıraktı. Hayranlar Wake One'a ateş püskürüyordu. Şirketin sağlık sorunları bahanesinin arkasına sığındığını düşünen binlerce kişi kendilerini kandırılmış hissediyordu. Sosyal medyada bir hayranın isyanı aslında binlercesinin hissiyatına tercüman oluyordu. Bize aylarca hasta olduğunu, dinlenmesi gerektiğini söylediler. Ama şimdi karşımızda gayet neşeli ve hayat dolu bir şekilde duruyor. Bu işte bir tuhaflık yok mu? Gerçek ne? Bu ve benzeri sorular şirketin sosyal medya hesaplarını yorum yağmuruna tuttu ve hayranlar Wake One'dan net bir cevap talep etmeye başladı. Tam da bu karmaşanın ortasında fırtınanın gözündeki isimden, Yiun'dan gelen küçük bir sinyal her şeyi daha da alevlendirdi. Instagram hesabından kendi adıyla yaptığı bir hikaye güncellemesi, herkes tarafından kariyerinde açılacak yeni bir sayfanın habercisi olarak yorumlandı. Bu hamle, Yiun ismini sosyal medya platformlarında trend listelerinin zirvesine taşıdı ve geleceği hakkındaki spekülasyonları iyice artırdı. Elbette tartışmalar sadece şirketle sınırlı kalmadı. Yiun ve Ryan'ın yeniden bir araya geldiği iddiaları konuyu bambaşka bir boyuta taşıdı. Bir kısım hayran ikilinin mutluluğunu desteklerken, diğerleri bu durumun tüm ayrılık sürecini gölgede bıraktığını savunarak sert eleştirilerde bulundu. Sonuç olarak ortada cevaplanmamış bir sürü soru, sosyal medyada dinmek bilmeyen bir tartışma ve en önemlisi kariyerinde yepyeni bir sayfa açması umut edilen genç bir sanatçı var. Hayranlar ise sabırla gerçeklerin ortaya çıkmasını ve sevdikleri sanatçının geleceğinin ne yönde şekilleneceğini bekliyor.